Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugün sabah teyzeme kahvaltıya gittik. Daha sonrasında bugün pilates dersim var. Öncesinde edit yapmak için pilates dersimin yakınlarında kafeye oturdum. Şimdi de dersime gidiyorum. Ölmezsem eğer karşıdan karşıya geçerken. Çok ses. Bir dakika. Bu videonun aslında iki günlük bir vlog olmasını planlıyorum. Bugün günlerden perşembe, benim boş günüm, dersim yok. Yarın sabah dersim var. Ee, o yüzden böyle hem okula giderken hem de böyle normal günlük vloglarımdan biri, pek farklı bir şey yok. Bugün çok garip hava. Böyle kapalı duruyor, soğuk duruyor ama yanıyor. O kadar sıcak bir hava var ki yirmi beş derece falan sanırım. İçimde kısa kolu var zaten. Bayağıdır pilatese gitmiyordum. Çünkü araya bayram tatili girdi. Ondan sonrasında ben çok hasta oldum zaten. Doktor sporu on gün kadar yasakladı. Normalde bugün de o on gün içinde. <laughs> Ama kendimi bir tık daha iyi hissettiğim için iptal etmek istemedim. O yüzden gidiyorum. Ama hocama söyleyeceğim, yani çok ağır ve zorlayıcı bir ders olmasın diye uyaracağım. Çünkü yapamam zaten yani. Nefes alamadığım için o kadar. Böyle.
Pas de soleil,
Dostlarım ben şimdi eve geldim. Saatlerimiz altı. Evde yiyecek bir şey yok. O yüzden annemle beraber tost yeme kararı aldık akşam yemeği olarak. Ben de yanına matchamı yaptım şu an. Sıcak sıcak bunu içeceğim. Daha sonrasında duş alacağım. Böyle. Pilates'e bayağıdır gidemediğim için böyle bir yorgun hissediyorum. Bu arada ben günleri karıştırdım. Bugün çarşamba. Ben normalde pilates'e perşembe günleri gittiğim için bugünü perşembe gibi hissettim. O yüzden yarın okulum var dedim. Ama benim yarın okulum yok. Yarın saat on buçukta hastaneye gideceğim. Doktor kontrolüm var hastalığımdan ötürü. Evet arkadaşlar, şimdi hastaneden eve geldim. Sabah sabah on buçukta hastanede olmam gerekiyordu biliyorsunuz. Haberlerim çok iyi değil. Kontrole gitmiştim bildiğiniz üzere. Ee, geçmiyor hastalığım. Her geceleri özellikle çok kötü öksürmeye devam ediyorum. İlaç koleksiyonumuza eklenen bir ikili daha.
Evet. E, film çektirtti doktor. Şey filmi, e, yüz, yüz filmi. Şu gözümü çıkarayım. Sinüzlerime bakmak için. Benim şu an geçirdiğim şey böyle alerjik sinüzit artı üst solunum enfeksiyonu gibi bir şey. Tam ismini ben de bilmiyorum ama böyle bir şey yani. Anlaşılan o ki ben, bende zaten sinüzit vardı. Babamdan kalma bir şey gerçekten. Hani alnımda ve kulaklarım değil ama elmacık kemiklerimin oradaki sinüslerim dolu. Özellikle sol taraftaki ve sinüs, yani o dolu kısım buraya indi. Akciğer <laughs> tarafıma yani. Eğer yukarı çıksaydı zaten büyük ihtimalle baş ağrısından ölüyor olurdum. Şimdi öksürükten ölüyor gibiyim gerçekten. O yüzden burun spreyi ekledi diğer e, ilaçlarıma ek olarak. Bayağı bir ilacım var çünkü alerji ilacı o bu şu. E, bugün antibiyotiğim bitiyordu. on günlük antibiyotik. Tekrar aynısından bir tane daha aldırttı. Yani gerçekten sadece geçsin istiyorum. Allah'a şükür zatüre değilim. Çünkü hani bu hastalığın bir sonraki evresi zatüre. Neyse yani. Yolda kendime kruvasan aldım. Kahvaltı etmemiştim. Şimdi kahve yapacağım ve kahvaltımı edeceğim. Evet dostlarım, şimdi videonun editini bitirdim. Sizlere bay bay demediğimi fark ettim. Benim her zamanki kapanış cümlem yalnız. Hep böyle giriyorum konuşmaya. O yüzden bir kamerayı açayım ve sizlere bay bay diyeyim dedim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. İki günlük sade, günlük hayatımdan bir vlog. Gerçekten farklı pek bir şey yok video boyunca. Bugün de günlerden otuz Nisan, aradan bayağı bir vakit geçti. Yani beş gün falan geçti. Hayatımın en uzun beş günüydü gerçekten bu arada. Onun dışında cuma günü vizem var. Bu yüzden yarın ve perşembe günü Bayağı ders çalışacağım. Diyorum ki bir çalışma videosu çekeyim. Bayağıdır study videosu yoktu kanalımda. Ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Bir de onun dışında gerçekten Mayıs ayı çok yoğun geçecek ve yoğun başlıyor. Yani üç Mayıs'ta sınavım var. Sonrasında altı Mayıs'ta tez görüşmesi var tekrar. yedisinde sunumum var. on Mayıs'ta tekrar sunumum var. Derken böyle bayağı yoğun bir giriş olacak Mayıs'ta. yirmi dört Mayıs'ta da tezimin bitmesi gerekiyor. Böyle böyle şeyler. O yüzden Mayıs ayı boyunca bol bol çalışmalı şeyler göreceğimizi düşünüyorum. Bu arada arkada da Medcezir izliyordum yani. Çok doğru bir vakti buldum Medcezir'e baş-, başlamak için. Şöyle söyleyeyim, gerçekten ben Medcezir'i ilk yayınlandığı zaman izliyordum. İşte iki bin on dört falan. O yüzden hiçbir şey hatırlamıyorum. Geçenlerde bana bir anda Medcezir izleyeceğim perileri geldi. Çünkü önüme Medcezir editleri düşmeye başladı sosyal medyada. Ve bir anda dedim ki tekrar başlayacağım. Ve hiçbir şey hatırlamadığımı fark edince gerçekten akıp gitti. on dokuzuncu bölümdeyim şu an. Bu gidişle yetmiş yedi bölümde izleyeceğim herhalde ve atlatmadan izliyorum bu arada. Böyle bildiğiniz ben ne yaparsam yapayım arkada Medcezir oynuyor. Bu da böyle bir bilgi. Buradan hepinize bol bol öpücük gönderiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umuyorum ki bir sonraki video Tiflis videosu olacak. Onun editini de yavaş yavaş yapıyorum ama çok fazla klip olduğu için editi bir tık uzun sürüyor. Ama gelecek artık. Öptüm.